Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Anne, ben de yayık yayabilir miyim?
Benim güzel Maysam annesine yardım edermiş. Hadi gel bakalım.
Paçalı salıncakta sallanıyor. Ayran çok lezzetli.
Ayran testisini babana götürüver kızım.
Selam Şira.
Ha? Paçalı?
Kolay gelsin, size ayran getirdim.
Ayran mı? Bu sıcakta çok iyi olur. Eline sağlık Maysa.
Al bakalım Şira. Dede, ne kadar çok buğdayımız
Bereketli olsun Maysa kızım.
Bereket ne demek dede?
Bereket bolluk demektir. Çokluk demektir. Toprak bereketlidir. Bir tohum atarsın, karşılığında 10 verir kızım.
Toprak olmasaydı ekmeğimiz de olmazdı, değil mi dede?
Evet Maysa kızım. Toprak, insanların ve diğer canlıların beslenme kaynağıdır. Ne demişler? Toprağı işleyen ekmeği dişler. Şimdi çalışma zamanı.
Tamam Paçalı, uyandım.
Maysa, kızım, hadi kalk artık. Bugün seninle birlikte ekmek yapacağız.
Yaşasın!
Taze ekmek kokusu. Selam Bulut. Sana yaptığım ekmeklerden getirdim.
Eline sağlık Maysa.
Al bakalım Duman. Seni unutmadım Zıpır. Şira, bu ekmek de senin.
Ekmeğin çok lezzetli olmuş Maysa kızım.
Annemin sayesinde nene bana ekmek yapmayı öğretti.
Analar böyledir. Cömerttir, fedakardır. Karşılık beklemeden verirler. Aynı toprak gibi.
Toprak?
Toprak. Bizi doyurup besleyen bereketli toprak. Aşık Veysel ne güzel söylemiş.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere ne yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğini yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi.
İşte böyle Maysa kızım.
Teşekkürler bereketli toprak ana.